Merhaba, ben Doktor Pınar Akan. Size vitaminler hakkında önemli bilgiler aktarmak istiyorum. Normal bir diyette vitaminlerin yeteri kadar alınması beklenir. Ancak birçok durumda bu sağlanamamaktadır. Örneğin emilim kusuru olan kişiler veya çok ağır kan kaybı, çok ağır spor yapan, bazı diyetler nedeniyle kısıtlı olan kişilerde bu sağlanamamaktadır. Bu eksiği tamamlamak için kişi kendisi eczaneden vitaminlerini alabilir veya doktoruna gidip ölçüm yaparak daha bilimsel bir şekilde takviyesini yapabilir. Burada önemli olan vitaminin ağızdan alındığı takdirde emilip emilmeyeceğidir. Vitamin eksikliği yapan unsurlar ağır kanamalar, spor sırasında kas hasarı, yanıklar, çocukluk çağındaki ani büyüme dönemleri, adetler nedeniyle kan kaybı gibi değişik sebeplerle olabilir. Vitamin eksikliğini tedavi etmek amacıyla damardan veya ağızdan tablet şeklinde kullanabiliriz. Burada önemli olan emilim kusuru olup olmadığını anlamaktır. Dolayısıyla damardan tedavi yapmak genellikle daha pratik ve daha hızlı olmaktadır. Son yıllarda vitamin ürünlerinin gelişmesiyle birlikte bizim kullanma alanımız daha yaygınlaşmıştır. Örneğin vitaminlerin tablet olarak alınması durumunda bazen emilim kusuru olmaktadır. Bazı ilaçlar vitaminin emilimini bozmaktadır. Ayrıca kişiler genellikle düzenli olarak kullanamamaktadırlar. İleri yaşta çok sayıda ilaç kullanımı durumunda ayrıca vitamin eklemek zorluk yaratmaktadır. Bazı kişilerde unutkanlık sorunu olduğu için kullanma sıklığını düşürmektedirler. Bu koşullarda vitaminleri damardan vermek daha etkili ve pratiktir. Sadece hasta kişiler değil, normal insanlar da vitamin takviyesi alabilirler. Burada önemli olan biriken vitaminlerin düzeyinin bilinmesi ve ölçülerek verilmesidir. Örneğin yağda eriyen vitaminler ve demir birikebilir, daha sonra başka problemlere yol açabilir. Bu anlamda C vitamini ve B vitamini grubu daha kolay kullanılabilir. Çok vitamin daha sağlıklı olmayı gerektirmez. Önemli olan ihtiyacımız olan miktarda vitamini doğru yöntemle almaktır. Dolayısıyla eğer doğru beslenmeye rağmen vitamin eksikliğimiz varsa bunun ölçülerek takviye edilmesi en doğru yöntem olacaktır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.